Hiç büyümesem, çocuk kalabilsem, oyuncaklar alsam, koşsam, oynasam, ip atlasam, salıncağa, kaydırağa binsem. Keşke çocuk olsaydım. Bu dertler, bu sıkıntılar, bu çileler olmazdı. Dünyanın bir sürü derdi, çilesi var. İnsanın gönlüne yağar buz ile kar. Bu dertler, bu çileler insanın canını yakar. Çalışmazsan, çabalamazsan geçim sıkıntısı var. Keşke, keşke çocuk olsaydım. Çocuk kalabilseydim. En güzel yıllar çocuk, çocukluk yılları. Ne dert var, ne geçim sıkıntısı, ne de çile. Çare yok. Çare yok, insan büyüyor, kocaman oluyor bile. Dertler, çileler, sıkıntılar başlıyor işte. Keşke, keşke çocuk olsaydım. Sürekli çocuk kalsaydım. Bu dünyanın acıması yok. Çalışmazsan, çabalamazsan kalırsın aç. Ekmek parası kazanmak için koşarsın her yere tek tek. Bir de düşünsene, iş bulamazsan işte, işte o zaman olur halin harap ve bitap. Keşke çocuk olsaydım. Her zaman çocuk kalsaydım. Keşke, keşke çocuk olsaydım.